Evet Arkadaşlar Sürekli abi çıkardım Gizli bir yerim var benim Gelin beraber Gördüğünüz gibi Halk küflü Aşağısı Küf dolu placer Evet en tabanı kil Kilin üzerindeki Küf dolu placer Burada bayağı çalışma yapmışsın sınavı. Her yer kök ve klaser. Buraya giren malzemenin buradan geçme şansı yok. Kedi üzerine dikkatle sıyırıyorum. Hiçbir şey bırakmadan alıyorum. Rengi görüyorsunuz. Yer çok güzel yalnız. Bak. Yer süper. İnşallah çıkar usta. Buradan her zaman verir. Aşağıdaki küçük çukur var. Ben temizledim yer. Evet. Hiçbir videoda boş çıkmadı Allah utandırmasın bunda da boş çıkmaz inşallah Benim burası en garanti yerim ya Benim gizli yerim, sığınam Mağara gibi olmuş zaten <laughs> Kesin sen oymuşsundur burası <laughs> Oh maşallah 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 Süper ya, süper ya. Büyük bir parça var gibi. Usta. Bak bakayım. Of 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 of. Evet, bir i̇şte, tane daha. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi böyle yerlerde derahim. Herkese bolsalar bu nasipler. Bu iş böyle yapılır.